Dönme dolap. Nereden, niçin mi geldim? Bilmeden bir şey diyemem, ya siz? Hem hiç önemli değil. Geldim, yer açtılar, oturdum. Girip çıkanlar vardı zaten ben geldiğimde. Başka şeyler de vardı. Ekmek gibi, su gibi. Gülüşler, öpüşler, ne bileyim hepsi. Doğrusu anlamadım, bir düğün dernek mi? Sonra da kimileri düşünceli, durgundu. Gidenler neye gitti doğrusu anlamadım. Zaten ben geldiğimde. Bir lunapark mı, bir konser, bir gösteri? Bilmem, pek anlamadım, önüm kalabalıktı. Sıkıştığım yerde vakit çabuk geçti. Bak dediler, baktım, pek bir şey göremedim. Hem her yer karanlıktı zaten ben geldiğimde. Benim tek düşüncem büzüldüğüm köşede nasıl çekip gideceğim kalk git dediklerinde. Çünkü çıkmak sıkışık sıralardan mesele, kalkacaklar yol vermeye bakacaklar ardımdan. Az mı söylendiler de şuracığa ilişirken zaten ben geldiğimde.